Hadi artık takalım yüzükleri. Çocuklar heyecandan mahvoldular.
Ali Rıza Bey, buyurun efendim.
Ben mi takayım?
Lütfen.
Peki. Gelin çocuklar şöyle. Efendim, değerli konuklar. Çok mutlu bir gün bu. Çocuklarımız bir karar verdiler. Güzel bir yolun başında duruyorlar. Bizler de onların arkasındayız. Bazen yollarındaki çalıları temizlemek için, bazen mutluluklarına seyirci olmak için. Ama hep sevgiyle destek olmak için varız. Necla, Cem, sevginiz daim olsun. Sadece bu yüzüklerle değil, kalbinizle bağlanın birbirinize. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Bravo Kaymakam Bey, çok güzel konuştun. Bravo.
Kızım,
Babacığım.
oğlum.
Gel bakalım güzel kızım.
Çok teşekkür ederim.
Ah canım.
Ay canım yavrum.
Anneciğim.
Ben de öpeyim gelinimi. Cem oğlum takıver, gözüm görmüyor.
Çok teşekkür ederim.
Mutluluklar.
Oğlum, şunu tutar mısın Hayriye? Sana layık değil ama.
Teşekkür ederim babacığım.
Sizinkiler de altta kalmamışlar bakıyorum.
Hiç sorma. Kredi kartları yine ağzına kadar doldu. Borç beni aştı.
Yazık. Şirket altında kalacak borçların, Allah korusun.
Ya ya.
Batırmayın bir tarafına. Sağ ol canım. Ama takma istersen ha. Elbise bozulmasın. Keseye koyalım. Tamam.
Mutluluklar. Tebrikler.
Sağ ol.
Oğuz nerede Leyla'cığım? Yetişemedi.
Oğuz gelemeyecek. Biraz rahatsız.
Aa, öyle mi? Geçmiş olsun. Ciddi bir şey değildir inşallah.
Yok ama yorgan döşek yatıyor. Grip.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Canım çok teşekkür ederim.
Tebrikler.
Necla'cığım. Tebrik ederim abiciğim.
Sağ ol canım.
Tebrikler.
Kusura bakmayın, biz bir şey takamıyoruz malum.
Ne önemi var canım?
Abicim.
Canım.
Altın gününde gelen altınlardan birini taksaydın. Ayıp.
Hepsinin yeri var.
Tebrikler.
Teşekkür ederiz.
Allah tamamına erdirsin.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Allah mutlu etsin. Tebrikler.
Aa, kim çağırdı bunları? Yüzsüzler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Anne bak kimler gelmiş.
Ah. Buyurun, buyurun. Çok mutlu ettiniz beni. Sağ olun Nehir Hanım. Hoş geldin kızım. Kemal Bey, Suzan Hanım. Bakın size en yakın, en değerli arkadaşlarımızla tanıştırayım. Nehir Hanım, kızı Sedef.
Merhaba.
Memnun olduk efendim.
Hoş geldiniz. Memnun oldum.
Memnun oldum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin.
Amin.
Nehir Hanımlar bizim, nasıl diyeyim, akrabadan öte yakın komşularımız.
Öyle olur. Çok sevindim tanıştığımıza.
Hayriye Hanım'la da kardeş gibidirler.
Hayırlı olsun. Ali Rıza Bey evimize kadar gelip bizi çağırınca kıramadık. Onun bizde hatırı çok büyük. Müsaadenizle.
Müsaade sizin.
Çok teşekkür ederim.
Bunu sonra konuşacağız Ali Rıza Bey.
Konuşalım Hayriye Hanım, konuşalım. Benim de diyeceklerim var.
Nehir teyzeciğim.
Mutluluklar.
Çok teşekkür ederim.
Mutluluklar.
Canım. Mutluluklar.
Teşekkür ederim.
Baban artık çok oldu.
Olay çıkarma Ferhunde.
Arsız bunlar. Vallahi arsız.
Ya no estás más a mi lado, corazón.